Sana bu işe tırmıkla güzel bir malzeme getireyim. Bakalım nasıl yapacağız şöyle.
Şöyle yapacaksın ve alacaksın ve bunun içine koyacaksın.
Ben bu tırmıkla koyarken aralarından dökülmesin.
Aa,
Haydi. O zaman görelim. Şuradan alıyoruz. Ben sana evet şöyle koysam. Hop hop. Tamam. Gel abla, gel abla, gel. Hı. Oh. Tamam. Ortaya topluyoruz. Evet. Buyurun. Küreğinize. Bir şey yükleme daha yapsaydık. Birazcık yaklaştırın. Ucunu eğ. Evet.
Anne gibi olmadı.
Hadi bir daha. Daha dolmadı mı? Doldururuz. Buyurun buyurun. Çok taze kumlarım var. Taze kumcu. Kaliteli malzemelerim var. Kumlarımı beğendiniz mi? Çakıl taşlı karışık. Neyi kullanacaksınız? Ne yapacaksınız bunları?
Kumakaya.
Vay be. Hadi gel. Doldu mu?
Kok olmuş.
Ben yardım edeyim o zaman sana. Şöyle. Nereye dökeceğiz bunu? Şu tepeye dökelim mi? O taraflı.
Buraya kokacağız.
Şu tarafa döksek şuraya daha iyi olur bence. Heh. 1, 2, 3. Bravo. Bakalım kumdan kalemiz ne kadar büyük oldu. Oh, şimdi öyle ne yapıyorsunuz? Sabitlediniz.
Açıyorum, açıyorum. Açtım.
Bravo. Çok güzel kalemiz. Aa! Kalenin köpeği de mi var orada? Kale köpeği. Sula da bir çıksın. Sürpriz köpek çıkacak oradan. Bakalım. Aa, köpekçik. Yüzünü şöyle yapalım da. Yüzü gözü görünmedi. Aa, merhaba. Hav hav. Kalemizi koruyan köpeğimiz bu da, değil mi? Adı ne?
Hav hav.
Hav hav merhaba. Ne güzel de adı varmış. Vay.
Anne suyum bitti.
Ne yapalım?
Suyu kreme ayayım. Ye kuyu içine koyayım. Ye başlayayım. Ye çıkarayım.
Hadi bakalım. Köpeğimizi oradan çıkartacağız galiba.
Oh, oh, oh.
Oo, harika bir karışım olmuş. Değil mi?
Kok olmuş.
Havhalı çıkart bir havlasın bakayım bir. Nasıl havlıyordu?
Hav hav.
Merhaba, sen kaleyi mi korudun? Evet. Çok iyi bir korumacıyımdır ben. Ağzım yüzüm kum oldu. Şuradaki yeşilliklere götür beni. Oh, sırtımı da temizleyeyim. Yeho. Şimdi karnım acıktı. Hemen yemek yemeliyim. Aa, ben ot sevmem. Kemik bulmalıyım. Kemik kemik yok mu kemik? Kemik.
Yav.
İşte bu kolu yiyebilirim. Şaka yaptım.
Buyur.
Bunu mu yiyeyim? İçinde kemik çorbası mı var bunun?
Ayak.
Aa, karnım da doydu. Biraz gezeyim. Şuralarda maceralara dalayım. Aa, burada da kemik çorbası varmış. O da kumdan küçük kale mi?
Ayak.
Oldu mu?
Olması gerekiyor.
Olması mı gerekiyor? Üstüne oturunca sabitleniyor mu?
Ayak.
Daha mı iyi çıkıyor öyle? Tamam. Bu da senin <clears throat> püf noktan mı? Açıyoruz. Açıyoruz. Açıyor muyuz? 1, 2. Wow, çok güzel.
Ama ben olmadı.
Bir daha dene bence.